Herkese merhaba, bugün GTA 5'te Flash modu oynuyoruz. Flash bildiğiniz gibi normalde çok hızlı koşan böyle süper kostümlü kırmızı bir karakter ama GTA'da kostümleri yükleyemediğimizden dolayı oyunun içindeki karakterlerden alıyoruz. Aa! Ne oldu? Şu an ne oldu konusunda en ufak bir fikrim yok. Polis arabalarının önünde durdum. Yollarını kesiyorum diye çıkıp silah dayadılar bana galiba. Sonrasında ben Michael'a dönüştüm. Hayır, ben Michael olmak istemiyorum. Ben önceki karakter olmak istiyorum. Justin olacağım ben ya. <laughs> Justin olarak Flash'ız ama Justin'in en güzel özelliği şu. Neyse dur, önden bakmayalım da Justin'e dur. Şu kamera açısını bir düzelteyim güzel kardeşim. Heh. Justin <laughs> Flash Justin. Flash modunu tam yapamamışlar. Bu kadar yapabilmişler Flash modunu. O yüzden şöyle çok ilginç bir flash'ım ölümsüzlüğü falan açmam gerekiyor. Bir de şöyle bir şey de var. <laughs> İktirerek patlatıyor. Hala biraz sesim kötüymüş bu arada benim. Hala hastayım sanırım. Tamam. Justin olarak oynamayacağım, tamam. Tamam, Justin değiştiriyorum. Evet, onun yerine bir zombi flash yapma kararı aldım. Ve şu koşarak herkese patlatabiliyorum ama ölüyorlar mı bilmiyorum. Çünkü ben çok hızlı koşarken az önce ben çok hızlı koşuyordum. Bir arabaya çarptım ve öldüm. Böyle koşabiliyor. Şu kadar koşabiliyor. Dağlara falan çıkabiliyor. Bir de şey yaptım. Ben bunu explosive modla birleştirdim. Yani vurduğum yer patlıyor mesela. Böyle bizde böyle tekmeler. Bizde tekmeler böyle. Terör estirip şimdi yıldız çıkartacağım. Oh, çok güzel yumruk attı be. Var mı sıkıntı? Polis arabası nerede? Ha bak şu polis arabası burada. Hiç polisler gelmekle uğraşmasın. Ben gideyim. İndir o silahı. İndir o silahı. Of. Of of of, çok güzel. Gel gel. Flash aynı zamanda işte kötü flash da var ya. İyi flash, kötü flash. Bu kötü flash. Gel buraya. Hop, dizisini izliyordum ben, onu izlemeyi bıraktım gerçi. Nedenini hatırlamıyorum ama. Şöyle şunu <laughs> ayağıyla şöyle ufaktan pıt diye vuruyor ve patlıyor arabaya, çok çok güzel. Hacım. Pıt. <laughs> Aa, polis mi? Hoş geldin. Merhaba polis bey. Pıt. Aa, olmadı. Pıt. Püf. Çok iyi ya. Aa, hoş geldiniz. Siz de mi geldiniz olay mahalline? Şurası cinayet mahalli. Pıt. Aa, çelik yelek mi giydiniz? Pıt. <laughs> Aa, merhaba. Merhaba. Ben koşarak uzaklaşıyorum olay mahallinden. Çok güzel. Koşuyor. Çok hızlı koşmuyor ama çok yavaş da koşmuyor. Binalara tırmanamıyor ama dağlara falan çıkabiliyor. Böyle havada gidiyor. Havada niye gittiğini şu an anlayamadım. Onu bilerek yapmadım. Ah, merhaba bayan. Çok güzel manzara değil mi? Değil mi? Değil mi? Of. Of of of, çok çok eğlenceli.
Hey. Neyse seni ellemeyeceğim. Dur. Millete koşarak çarpmak istiyorum. Bir dakika, şu kadın biraz önceki kadının aynısı değil mi? Şöyle koşarak çarpıyoruz. Mesela güzel arabalar. Arabanıza binip kaçacaktınız değil mi? Gel buraya gel. Gel. Arabalarına binip kaçacaklardı, ben biliyorum. Bunların hepsi aynı. Bunların hepsi aynı. Oğlum ben de mi yere düştüm? Neyse. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Flash'ın kostümü olsa belki daha hoş olabilirdi ama mesela bu da güzel. Niye havada kendini yere bıraktı? Nasılsa zombi olduğu için ben pek bir daha öleceğini sanmıyorum ama beynimi patlatmaları lazım. Ha merhaba polis bey. Ha SWAT, hoş geldin SWAT. 5 yıldız yapayım da bir şunu. Bir içim rahat etsin. Bir helikopter mi düşürmek gerekiyor 5 yıldız yapmak için? Tamam. Hiç problem değil. RPG alırım bir tane. Bütün silahları alayım ben. Bütün silahları alayım ben. Bir saniye, bir saniye. Bir saniye ya. Nerede RPG? Bu tam RPG sayılmaz ama. Ne yapıyor bu? Bu başka bir şey. Şu. Patlıyor mu bu? Aynen patlıyor. Çok güzel. Var mı sıkıntı çıkartan? Ha, en kötü ihtimal milli vurup da patlatabildiğim için sıkıntı yok. Şunu 5 yıldız yapayım bir. Bir şunu 5 yıldız yapayım da herkes mutlu olsun ha. Şöyle topuğumla. Gel. Bu arada siz de modu yüklemek istiyorsanız yine açıklama kısmına koyacağım nasıl yüklendiğini. Ben şeyleri çözemedim. Hala söylediğim gibi kostüm yükleme işini çözemedim. Open 4 diye bir şeye ihtiyaç var. Onu yükledikten sonra Open 4'e gerekli dosyaları, kostüm dosyalarını attıktan sonra oyuna girdiğinde oyun 2 GB update yapıyor ve her şeyi geri düzeltiyor. Aa, birinin internet şebekesini kestim ya. Vallahi TT Telekom'unu kestim birinin. Fiber interneti varsa neyi varsa kestim artık. Nasıl benim olmadığı için sizin de olmasın diye. Şu an sinirlendim. 5 yıldız 5 yıldız olmadan ben bırakmam bunu kardeşim. Gel buraya gel. Polis bey. Bir toplaşın. Şuradan şöyle toplaşalım. RPG'm yok değil mi benim ya? Tekrar bakıyorum. Neyse sniper'la vurayım. Yok vuramıyorum ki. 5 yıldız oldum da ne oluyor? Hala yakalayamıyorlar. Bak şurada kötü bir reklam var zaten. Kimse beni gelmiyorlar da galiba artık. Neyse ben uzaklaşayım mesela. Uzakta bulduğum polis arabalarını patlatayım artık. Neyse artık iyi flash nasıl olacağım peki? İyi flash olmak için sanırım polis moduyla bu flash'ı birleştirebilirim. Ha bak suda gidiyor. Suda. Peki flash suda gidince elektrik çarpmıyor mu? Bütün su elektrik olmuyor mu? Flash acaba elektrikliyse. Yine flash çökerttim mi, ne yaptım? Polis moduyla aha ne onlar? Jet ski ile gidiyorlar. Jet ski gel buraya gel. Suda koşuyor. Suda koşuyor. O kadar hızlı koşuyor. Dur şöyle dön. Ha gel. Gel buraya. Gelin gelin siz bendesiniz ya, buraya gelin. Gelin gelin. <laughs> <laughs> Suda koşuyorum. Nasıl yakacağım ben bunları? Gel buraya. Hayır suya dalma. Dalma dalma. Dalma. Yüzeye yüzeye yüzeye. Flash'ı kapatma. Flash modunu kapatıyor ya. Yüzeye yüzeye. Yüzeye çıkamadık. Nasıl çıkacağım yüzeye? Tamam o zaman bugünlük de GTA 5'in eğlenceli modlarından Flash'ın sonuna geldik. Dediğim gibi açıklama kısmına bakarak oradan modu nasıl indireceğinizi bir link var. Oradan tıklayıp modu indirebilirsiniz, yükleyebilirsiniz. Bir sonraki modda ne gelmesi istediğiniz yorum olarak yazmayı unutmayın. Şey modu varmış, o çok iyi. Bir silah modu, ateş ettiğiniz zaman yerden köpek balığı çıkıp adamı kapıyor ve geri geliyor. Onu da oynamayı düşünüyorum. Beğendiyseniz ve daha fazla GTA 5 videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.